Bu görüntüleri kaldı.
Şimdi haberlere biraz ara vereceğiz. Son derece önemli bir konuyu ele alacağız bugün, tansiyon konusunu. Şimdi bildiğiniz gibi hipertansiyon en ciddi ve yaygın sağlık sorunlarından biri sevgili izleyiciler. Eskiden yaşlanınca olur denirdi, şimdi genç yaştan itibaren yaşanan bir sorun haline geldi. Peki nasıl ortaya çıkıyor? Nasıl tedavi ediliyor? Tedavi edilmezse nelere yol açıyor? Konuğumuz İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Nevrez Koylan'la bugün kısaca bu konuyu ele alacağız. Günaydın hocam, hoş geldiniz.
Günaydın, teşekkür ederim.
Şimdi hipertansiyon diyoruz da aslında hipertansiyon ne anlama geliyor? Bir de mesela tansiyon değerleri kişiden kişiye değişiyor mu yoksa normal bir değeri var mı bunun belli sınırları?
Şimdi hipertansiyon dediğimiz zaman aslında damarlarımızın içindeki akan kanın basıncının yükselmesinden söz ediyoruz. Bu basıncın e, tabii ki belli bir normal değeri var. Çünkü o normal değer zaten vücudumuza kan ulaştırmayı sağlıyor. Ama bunun uzun vadede olması gerekenden daha yüksek olmasına hipertansiyon adını veriyoruz. Hipertansiyon son derece geniş bir spektrum. Hiçbir belirti vermeden olabildiği gibi uzun seneler sonucunda kalp krizi, felç, böbrek yetersizliği, çeşitli damar tıkanıklıkları vesaire gibi hadiselere yol açabilen bir klinik durum durumunda ve zannettiğimizden çok daha yaygın. Yani şu sırada bizi dinleyen her üç kişiden birinin tansiyonu yüksek zaten.
Oldukça büyük bir rakam. Peki bir kişiye hipertansiyon hastası diyebilmemiz için e, nelerin oluşması lazım? Hangi şartların oluşması lazım?
Bir kişiye hipertansiyon hastası diyebilmek için öncelikle kan basıncının anlık değil, uzun vadede yapılan pek çok ölçümde yüz kırka doksan milimetre civarı ya da halkın söylediği şekilde on dörde dokuzun üzerinde devam ediyor olması lazım. Bu durum eğer o kişi şeker hastasıysa ya da böbrek hastasıysa on üç sekizin üstüne çıktığı zaman hipertansiyon damgasını alıyor.
Hı hı. Peki şimdi hipertansiyon kontrol altına alınmazsa biliyoruz ki e, az önce siz de söylediniz, vücutta büyük tahribatlara yol açıyor. Neler yapıyor?
Hipertansiyona en direkt bağlanan olaylardan bir tanesi aslında inme.
Hı hı.
İnme hipertansiyonla bağlantısı en kolay kurulan hadiselerden bir tanesi. Gerek tıkayıcı inmeleri, gerekse kanayıcı inmeleri hipertansiyon yaratabiliyor. Onun dışında kalp krizleri ve kalp yetersizliği için son derece önemli bir risk faktörü durumunda ve diğer damarsal hadiseler için. Bir şey daha bilmek lazım. Ee, aslında hipertansiyon diyabetle birlikte en sık rastlanan e, diyalize bağlı böbrek yetersizliği sebebi.
Hı hı. Peki e, şimdi genelde biliyoruz ki, daha doğrusu doğru mu biliyoruz siz burada e, söyleyeceksiniz ama kişinin anne veya babasında hipertansiyon problemi varsa kendisinde de çıkma olasılığı büyük müdür hocam?
Genetik bağlantı aslında zannettiğimiz kadar kuvvetli değil. Tabii ki bir eğilim var ya da kimi genetik hadiselerde hipertansiyona daha sık rastlanıyor ama hipertansiyon genel olarak bir yaşam tarzı sorunu. De, genetik faktörler bunu kolaylaştırmakla birlikte e, asıl olarak hepimiz yememiz gerekenden çok yiyoruz, hareket etmemiz gerekenden çok daha az hareket ediyoruz ve de, e, olmamız gerekenin birkaç katı daha stresli hayat yaşıyoruz. E, hipertansiyon genelde bunların toplamının bir tepkisi olarak ortaya çıkan bir hadise. Yoksa genleriniz bozuk da olsa kendinize iyi bakarsanız hipertansiyonu elden geldiği kadar öteleme imkanınız da var.
Şimdi ben tam onu soracaktım. Hani bizim yaşam biçimimizle bunu engelleme veya öteleme imkanımız var mı diye ama cevabını verdiniz. Tuz da yine önemli bir faktör, öyle değil mi hocam?
Tuz son derece önemli bir faktör ve Türkiye'de e, tuzu kontrol etmek ciddi bir şekilde problem. Çünkü her şeyimiz çok tuzlu. En önemli problemlerimizden bir tanesi ekmek. Ekmeğin içinde çok ciddi miktarda tuz var. Dünya ülkelerindeki ekmeklerle kıyaslanamayacak kadar büyük ölçüde. Bunun niye öyle olduğunu açıkçası bilmiyorum. Ama diğer gıdalar açısından da çok büyük ölçüde aynı şey söz konusu. Örneğin bizim en sık kullandığımız kendimize özgü fast foodlar bile aslında olması gerekeninden çok daha fazla tuz içeriyor.
Tuz.
Salça tekniğimiz, konserve tekniğimiz, şarküteri tekniğimiz hepsi olması gerekenden fazla tuzla hazırlanıyor. O bakımdan tuz Türkiye'de çok büyük bir problem.
Bir de e, hep gözlemliyoruz bunu. Hani yemekler bu kadar, gıda maddeleri bu kadar tuzluyken hala yemeğin tadına bakmadan alıp o tuzu boca edenler de çok fazla Türkiye'de, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. Bizim normal günlük tuz ihtiyacımız aslında üç gram civarında. Ve ortalama bir Türk vatandaşı günde on sekiz gram tuz alıyor.
İnanılmaz büyük bir rakam.
Yani aşağı yukarı almamız gerekenin beş ila altı katını alıyoruz ki bunu bir de dışarı atma problemi var. O da e, tabii ki çok kolay olmuyor. Tuz da ciddi bir şekilde hacim artışı ve e, en azından tansiyonu kolaylaştırıcı olarak e, görev yapıyor.
Şimdi tabii hani Akdeniz'i beslenme rejiminden bahsedilir hep. Diğer tüm hastalıklarda olduğu gibi sağlıklı beslenme, sağlıklı yiyip içme. Hipertansiyonda da önemli bir faktör müdür bu? Bir de hipertansiyon hastalarının en çok nelere dikkat etmesi gerekiyor yaşam şartları açısından?
Şimdi hipertansiyonda beslenme tabii ki önemli bir faktör. Hipertansiyonda e, yapılmış olan çalışmalar var. Özellikle e, bitkisel gıdadan zengin, tuzdan fakir, hayvansal e, gıdadan, e, basit karbonhidratlardan ve yağlardan fakir bir diyet oldukça iyi sonuç veriyor. Yani yaklaşık olarak e, büyük tansiyonda sekiz ila on milimetre civarı, küçük tansiyonda beş ila altı milimetre civarı düşüşler sağlayabiliyorsunuz sadece diyetle.
Kim böyle yiyor? Pek az kişi açıkçası böyle yiyor.
Evet. <laughs> Türk mutfağında durumu ortada yani.
Yok yani e, tutup da bir tabak yemek bir salatayla sofradan kalkanımız ne yazık ki son derece az.
<laughs> Yok yok.
E, ayrıca e, biz ne yalan söyleyeyim tembel bir toplumuz. Çok fazla hareket etmekten e, hoşlanmıyoruz.
Hareket etmeyi sevmiyoruz.
E, toplumsal koşullarımız da bunu çok kolaylaştırmıyor. Ama e, kolaylaştırdığı yerlerde de bu alışkanlıklardan çıkmak çok zor oluyor. O bakımdan hipertansiyon da ciddi bir şekilde e, bu ikisinden başımız dertte.
Biraz çaba sarf etmek gerekiyor.
Biraz değil, birazdan fazla belki çaba sarf etmek gerekiyor. E, hanımların belki evlerinin düzenine dikkat ettiği kadar günde hiç değilse bir saat dışarı çıkıp yürümeye de dikkat etmeleri son derece önemli faktör.
Ama öyle mağaza gezer gibi değil, değil mi hocam?
Hayır, hayır.
Kesinlikle tempolu. Peki Profesör Doktor Nevrez Koylan, çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz bilgiler için çok da bilgilendirici, keyifli bir sohbet oldu. Biz birkaç dakika ara verelim, aranın ardından tekrar gelişmelerle buradayız.